Hepinize merhaba, ben Ayşe Kadaifçi. Bugün sizlerle nohut unlu krep tarifimi paylaşacağım. Tarifim yumurta kullanmayanlara, yumurta tüketemeyenlere uygun bir tarif olacak. Aynı zamanda glutensiz bir tarif olacak. Yumurta yerine ne kullanacağım? Yumurta yerine sürülebilen peynir ya da lor peyniri kullanabilirsiniz. Marketlerde satılıyor. Süt ürünü tüketmek istemiyorsanız da vegan tariflerde ben bağlamak için pürelerden faydalanıyorum. Yani burada mesela bir pancar püresi kullanabilirsiniz eğer süt ürünü tüketmek istemiyorsanız. Ama ben dediğim gibi sürülebilir peyniri kullanacağım. Marketlerde satılıyor, bulabilirsiniz. Nohut unu kullanacağım glutensiz un olarak. İçine böyle birazcık sarı rengini görmek istediğim için zerdeçal ekleyeceğim. Tuzumu ekleyeceğim. Birazcık kabartma tozu ekleyeceğim. Ve krebimi hazırlayacağım. Krebin hamuru biraz koyu olursa daha kalın krepleriniz olur. Biraz daha ince yaparsanız da daha dantelsi görünümlü ve böyle rulo yapabileceğiniz krepleriniz olur. Ben bugün biraz daha koyu yapıp şöyle ikiye katlamak istiyorum. Arasına da hamuru hazırladıktan sonra hamurum dinlenirken ıspanak yıkadım. Ispanak olur, kale yaprağı olur, neyle isterseniz biraz soteleyeceğim onu. İçine biraz sarımsak tozu ve tuz ekleyeceğim, karabiber ekleyeceğim. Ve yanında biraz da mantarlarımı soteleyeceğim ve arasına da bunları koyacağım ve bu şekilde servis edeceğim. Hazırsak ben tarife başlıyorum. Robot ihtiyacı olmayan pratik, protein değeri yüksek, lezzetli bir tarif. Hadi gelin başlayalım.
Evet, kreplerim şimdi hazırlar. Onların hamurunu çırptım ve dinlenmeye bıraktım. Hamur dinlenirken ben mantarlarımı soteledim ve ıspanaklarımı soteledim. Şimdi her şeyim hazır. Sadece bir araya getirmesi kaldı. Ben burada iki tanesini yeterli kalınlıkta yaptım. Bir tanesini de böyle 2'ye 3'e bölmüş gibi oldum. Size bir inceliğini de göstermek istedim. O yüzden böyle yaptım. Siz vereceğim ölçüden toplam 3 tane böyle katlanabilen krep elde edebilirsiniz. Veya 6 tane böyle ince krep elde edebilirsiniz. Rulo yapabileceğiniz şekilde. Ve şu an görseli de hazırlıyorum. Krebim burada. Üstüne birazcık ben yine bu sürülebilen peynirden sürmek istedim. Şöyle bir görselin hoş olmasını istiyorum çünkü. Artık arasına koyacağınız şey birazcık sizin damak zevkinize kalmış. Ve üstüne birazcık ıspanaklarım. Üstüne de şöyle mantarlar.
Görseli de, sunumu da, lezzeti de çok güzel oluyor. Bu şekilde de kapatıyorum. Hatta bunları da biraz dışa doğru böyle bırakıyorum ki gözüksünler. Şu hoş görüntü. Birincisi hazır. Şimdi ikinciyi hazırlıyorum. Eminim siz de yapınca çok beğeneceksiniz. Gerçekten lezzetli, güzel bir tarif. Ispanaklarımız, biraz da en son mantarımız. İster öğle yemeğine, ister ara öğün yapın. Gerçekten hem görseli güzel hem lezzeti güzel bir tarif. Ve son, onu da kapatıyorum. Ve bunu da bu şekilde servis tabağıma alıyorum. Evet, ben kreplerimi hazırladım. Şu inceliği de size göstermek istiyorum. Hani daha az ölçüde yaptım dedim ya. Bakın nasıl rulo olduğunu görün. Hiç içinde karnıyarık otu tozu veya başka bir şeyimiz de yok. Ve bu şekilde rulo da yapabiliyoruz. İncecik nohut unlu, protein değeri yüksek, sürülebilir peynirle hazırladığım, lor peyniri de kullanabileceğiniz mükemmel bir tarif diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Açıklama bölümünde bütün ölçüleri bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.